Merhaba sevgili yarışseverler. sekiz Mayıs Ankara programıyla karşınızdayım. Ee, bugün sadece atları konuşmak istiyorum. Ee, zaten pek keyfimiz de yok. Gerçekten memleket olarak e, çok zor günlerden geçiyoruz. Gerçekten e, bir tarafta canımız tehlikede, bir tarafta ekonomik sıkıntılar, e, hepimizin etrafında ölenler var, işsiz kalanlar var. Yani tadımız tuzumuz e, yok gerçekten. Fazla da e, konuşmak istemiyorum. E, siyasi boyuta e, taşabilir, yanlış anlaşılabilir e, zihniyetiyle fazla derinliğine girmiyorum. E, bizim çünkü e, e, konseptimiz belli. E, biz sizlere e, az çok e, aydınlatma, at yarışları konusunda bilgilendirme, sizlere e, ne derler, belki sizlere çok faydalı olamıyoruz. E, belki sizlere e, gayret ediyoruz bir şeyler e, yakalatmak için ama aslında e, üstlendiğimiz misyonun e, tek amacı var arkadaşlar. Sizin e, umudunuz olabilmek. Hepimizin bir umuda ihtiyacı var ve at yarışında da e, duygudaşlık çatısı altında buluştuğumuz e, at yarışının da e, gerçekten e, umutla beslendiğini, her günün e, umuda e, kement atmakla e, alakalı olduğunu, e, bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün hep bu şekilde e, süregelen bir e, süreç e, silsilesi olduğunu biliyoruz. E, beraber olduğumuz e, süre zarfında çok büyük altınlar da bulduk. Kötü zamanlarımız da oldu üst üste. E, ama at yarışının doğası bu. Her şey bizden kaynaklanmıyor. Biraz sonra e, son iki günlük e, yarışları da anlattığım zaman e, sizler daha iyi anlayacaksınız. Tabii e, canınız yandığı zaman, e, o an yattığınız zaman e, jokeye kızıyorsunuz, yorumcuya kızıyorsunuz. O anla e, o anda e, farklı şeyler, farklı hissiyatlar e, yaşıyorsunuz ama e, biraz sakinleşince, e, biraz e, hoş sada ile olaya yaklaşınca e, gerçekleri e, daha iyi görüyoruz. E, nedensellik ilkesi doğrultusunda anlamaya çalışıyoruz. Tabii bizler de sizlere e, katkı sunmaya çalışıyoruz. Hani bu at neden böyle olmuş, bu yarış neden bu şekilde gelişmiş, öyle olmasaydı siz mi kazanırdınız, böyle olmasaydı böyle mi olurdu vesaire vesaire gibi. E, ne yapıyoruz? Böyle böyle e, kısa hafızamızda ve uzun hafızamızda bir e, bilgi dağarcığı oluşuyor atlarla alakalı. E, ama er ya da geç e, atın kadar varsını takip edenler mutlak suretle bu yıllardır böyle büyük ikramiyeyi e, buluyorlar arkadaşlar. Ta, at yarışında takibin, e, iyi bir analizin, iyi bir kurgunun, e, biraz da şansın ne kadar önemli olduğunu ve Üçünün de birbirinden ayrılmaz bir e, bütün olduğunu e, az çok bu oyunu yıllardır oynayan insanlar e, bilirler. At yarışı gerçekten bilinmesi gereken bir şey değildir. Çünkü ortada e, bilinecek bir şey yok. Bir matematiksel e, sonuç veya bir bilgi e, sorusu yok ortada. E, sadece doneler olan canlılar var ve biz onların e, bir nevi e, ortaya koydukları performansları, sahip oldukları pedigrileri sizlere anlatarak, gidişatı anlatarak bir öngörüde bulunuyoruz. Yarış içerisinde her şey doğru giderse ve biz de eğer dersimize çalışmışsak e, başarılı oluyoruz. Bazen bir koşuda sizlere e, güzel paralar kazandırabiliyoruz. Bazen e, altının tamamında, işte bugün de gördük, İstanbul'da sadece ilk ayakta bir kombine ikiliyle yüz elli lira kazandırdık sizlere arkadaşlar. E, at yarışı her zaman e, çeşitli koşulardan da at yarışında koşulardan da kazanç elde edebilirsiniz. Sadece e, alt, e, at yarışı altılı ganyandan ibaret değil. Evet, bugünlük fazla uzatmayalım, hemen bakalım ekranımıza alalım kendimizi. Evet, e, bugün neler olmuş tahminlerden hemen başlayalım arkadaşlar. İstanbul'dan başlayalım, sonra geriye doğru gidelim. E, şu telefonu da biraz kısalım. Evet, İstanbul'da dörtlü ganyan ayağında Pastoral Senfoni dedik. Sonrasında Baba İsmail dedik. Altılı ganyanın ilk ayağında e, sizlere dört at önerdik çatıya. Efes'te Halil, Ülgen Bey, Akkuş Bey ve Karakaplı ve bunu sizlere kombine ikili önerdik arkadaşlar. Karakaplı çok cazipti. Akkuş Bey e, biraz daha e, tutulan bir safkandı. Altılı ganyanın ikinci ayağında biraz mesafe performanslı sekiz numaralı safkanı sizlere öneremedik ama çok sayıda arkadaşımız çok kolay bir şekilde altılı ganyanı buldular. dört yüz otuz beş lira verdi. Üçüncü ayakta önerdiğimiz dev adam bir sorun yaşadı. Ne olduğunu anlayamadık. Yani jokey üstündeydi ama beş yüz metre geri geldi. Olabilir, ne olduğunu bilemiyoruz ama ikinci atımız Junk Dream kazandı. Ben Çakalınoğlu ve Manolis ikilisinin üzerine King Serkan'ın yüklenmesiyle Magnum Opus'un çok önde değerlendirilmesi gerektiğini söyledim. Fakat King Serkan ön taraftaki tempoya, e, hatta Manolis de Çakalınoğlu'nun üzerine gitmeyince e, çıktığı gibi kendi temposunda bitirdi. King Hayri'yi zaten e, alternatif bankomuzdu. Son ayakta da Zerafet'ti alternatif bankomuzdu ve sizlere burada yine bir beşli bahis önerdik. E, altı girmedi sadece. iki, üç, on ve dört bitti. Kombine bahis önerdik. Ne kadar verdi bilemiyorum ama e, en azından e, Oyun bulan arkadaşlarımız, altılı yazan arkadaşlarımız bir nebze kazanç e, sağlamışlardır diye düşünüyorum. Bursa'ya geldiğimizde de çok zorlu bir programdı. Gerçekten e, hep geniş geniş atlarımız, yani geniş çok at yazdığımız ayaklarda plas atlar kazandı. Altılı ganyan, birinci altılı ganyan e, ilk ayağında iki numaralı Safkan kazandı ama sizlere e, Cardenas'ın torunu dediğim Earth and Grey e, on beş lira ganyandan ikinci oldu. Biraz cazip atları öne çıkardık. İkinci ayakta yine e, sizlere bir e, beşli, beşli bahis var mıydı bilmiyorum ama vardı yanılmıyorsam. E, çok faydalı olduk beşli bahiste. Bir safkanı önermedik galiba. Daha doğrusu e, çatı içerisindeki dokuz numaralı safkan sadece girmedi. onun haricinde iki, yedi, üç, on bir ve beş bitti. Yine başarılı olduğumuz bir koşuydu. Bohemian Rhapsody bankomuzdu. Yine e, Powerbank ikinci altılı ganyanda ilk ayağıydı yanılmıyorsam. Powerbank sürprizhanemizin ilk sırasında olan bir safkandı. Cesur Mirza beşinci altıncı sırada önerdiğimiz bir safkandı ama bakın Eser Alp, Çılgın Ejder, bunlar hep ikinci, üçüncü, dördüncü oldular arkadaşlar. Çok cazip atlar önerdik sizler ama e, olmadı. Ring of Fire, ben bu koşuda öncelikle final dedim ama yarışın favorisi kazandı. E, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayında büyük favori bir numaralı safkan çıkınca e, Storm Sels'te e, startta kalınca gidişat bir anda değişti arkadaşlar. Gidişatın ne kadar önemli olduğunu e, sizler çok iyi biliyorsunuz. Biz en ufak bir e, atın bile e, tempoya yapacağı katkıyı hesaplıyoruz ve bir at yarıştan çıktığı zaman e, bütün taşlar yerinden oynuyor. E, bu sebeple üçüncü. dördüncü sırada önerdiğimiz bir safkan kazandı. beşinci ayakta yine e, önerdiğimiz safkanlardan Halafa kazandı. Son ayakta da ikinci atımız Gülçin Sultan kazandı. Birinci altılıyı kolay bir şekilde, kolay demeyelim de yani zordu. Altılı çok yüksek bir ikramiye vermedi ama en azından kurgumuz tuttu. Hemen düne de e, özellikle e, on beş milyar veren İzmir altılısına geleceğim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayında birinci altıda Naldo kendi sizlere bank olarak önerdiğimiz bir safkandı. İkinci Beşli Ganyan ayağında maalesef dokuz numaralı safkan önereceğimiz bir safkan değildi. Ama üçüncü koşuda bir numaralı safkanı sizlere önerdik. Sonrasında yine Tortum kazandı. Bizde olan bir safkandı. Alak sizlere hem birinci altılıda hem ikinci altılıda alternatif bank olarak önerdiğimiz bir safkandı. Bakın Premium Mover'ı sizlere bank olarak önerdik ama yarışın zor geçeceğini söyledik. Bu safkan fotoda kaybetti. Her şey bizim elimizde değil arkadaşlar. Evet. Sonrasında yine bakalım neler olmuş. Dream Soldier yine sürpriz bir safkan. sekiz numaralı safkan, zor bir koşu olduğunu söyledik. Ee, Bukefalus'u ben çok güveniyordum. Bukefalus üzerine bir kurgu önerdik. Ama alternatif bankolarla birçok arkadaşımız on beş milyarı e, yakaladılar. Her şey bizim kurgumuzla alakalı değil ama sizlere en azından analiz olarak, analitik olarak çok yardımcı oluyoruz bazı programlarda. Yine e, tabelayında Ekürler Banko dedik. Son ayağında Boraks yarışın favorisi geldi geçti. Son ayakta da ikinci atımız Kıyaset kazandı. İşte ilk ayağı eğer tek atmış olsanız arkadaşlar, böyle bir kurgu yapmış olsaydınız, e, burada ne yok, Bukefalus'un ayağına işte plase atı yazmış olsanız, e, tabela ayağını da iki atla geçmiş olsanız, inanın bu oyunda şöyle yetmiş seksen lira civarında, belki daha da aza bulunabilecek bir oyundu. Her şey kurguyla alakalı. Bugün Bukefalos kazanmış olsaydı hepimiz çok kolay bir şekilde bir altılıyı bulacaktık. Ama dediğim gibi kurgu farklı bir şey arkadaşlar. Evet, diğer şeyleri de fazla uzatmayalım. Önümüze bakalım arkadaşlar. Yedili plase ayağından e, yorumlarıma başlıyorum. Bu koşuda Ekürlerden Şafak Şahane'nin ben çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Rakipleri kim olur? Anibale'den bir sürpriz bekliyorum. E, seriliğini uzuna taşıyabilirse e, bir bomba yapabilir. Sonrasında Süyümbüke ve Benim Tay. Ekürler iki bir bir adım önde. yedi altı dört ilk rakipleri. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda handikap on beş, üç yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz mesafeli bir koşu. E, koşuya baktığımızda koşu oldukça hızlı gidecek. E, Betty Blue önde gidiyor. E, Commandment yine öyle. E, ben onlara baskın çıkabilecek. Unumay Daughter'da yarışın favorisi, o da önde gidiyor ama ben Unumay Daughter'ın e, kolay kolay kazanacağını düşünmüyorum. Çünkü yarı koşuda e, en iyi derecesi mesafede bir yirmi beş, bu bir yirmi beşi bu koşuda her safkanın, birçok safkanın yaptığını ve yapabileceğini biliyoruz. Ben öncelikle Neptün diyeceğim. E, sürekli kovaladığımız bir safkan. Bence zamanı geldi. Baskın çıkıp bitirebilir. Başka kimi yazabiliriz yanına? İdeal mesafesine dönen üç numaralı Cülük, yedi numaralı Hilal Sultan ve üç numaralı Daughter'la dörtlü bir çatıda e, yapabiliriz. bir, beş, üç, yedi e, normal çatı için yeterli. Sonrasında sekiz numaralı Salof Nix, e, iki numaralı Efsane Aşkı pek tutmuyorum ama yazmak isteyen yazabilir. Bir de dört numaralı Scarlet Sea tek bir yarış koştu İstanbul'da, kazandı. Bakalım ne yapacak. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Evet, bu koşuda da çok sayıda seri safkan var. Atları sizlere anlatayım ki sizler de tuttuğunuz atların şansının ne olduğunu daha çok etüt edebilirsiniz. Ona göre kurgularınızı yapabilirsiniz. Bizim daha çok size verdiğimiz hizmetin aslında hizmetin bu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere Bartolomeo fırtına gibi bir safkan. Arkasına da Oğlum Meriç ve Feyman abi, bunlar da seri safkanlar yerleşecek. Onların da arkasına Belanus, Bakalım başka kaçak at var mı? Evet, bu şekilde dört atlı yüksek hızla gidecek bir koşu olacak. Mesafe bin üç yüz olduğu için bu safkanlardan biri bayrak yarışı havasında fotolayabilir ama e, tabii ki koşuda tehlikeli e, sprinterler var. Rockneck, Beyzadem, Ivor. E, dolayısıyla ben iki, üç, dört, dokuz kaçaklardan ve sprinterlerden bir çatı önereceğim. iki, üç, dört, dokuz. Dileyen de bir, beş, altı, yedi sıralamasını devam edebilir. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu. Grup bir dört Araplar bin altı yüz çim, birbirinden güzide safkanların olduğu bir koşu. Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunda bir şöyle bir önemi var arkadaşlar. Arap safkanları için, dört yaşlı Arap safkanları için e, Triple Crown'un ilk ayağı, e, bu koşuyu kazanan e, Safkan aynı yıl içerisinde Niğbolu ve Türkiye e, Jokey Kulübü koşusunu kazanırsa e, Triple Crown yapıyor. Bildiğimiz üzere İngilizlerde de bu işte erkek tay deneme, Gazi koşusu ve Ankara koşusu olarak gerçekleşiyor. Araplarda da e, T B M M koşusu, Niğbolu ve e, e, Türkiye Jokey Kulübü koşusu olarak gerçekleşiyor. Bakalım kimleri e, yazmışız. E, bu koşuda E, mesafede Grup bir Cumhuriyet ve Hatay koşu beşinci olan Oğlum Serkan ve Pıtır arkasında konumlanıp düzlüğe avantajlı girecek seri safkan Akyaka, kalitesi tartışılmaz Kara Mustafa ve Oğuz Boylu öncelikli bir altı dokuz benim şans sıralamam. Koşu zorlu, at yazacağım diyenler sekiz on on iki dört yedi e, sıralamasını takip edebilir ama bir altı dokuz çok önde. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bankomuz gelecek. dört numaralı Sudoku sevdiği kaba kuma geldi. E, koşu da tam istediği gibi gidecek. Koşuya baktığımızda Lebron Bursa'dan ve Kocaeli'nden tanıdığımız bir safkan önde kaçıyor. İpmen yine son yarışını o şekilde aldı. Yarış oldukça hızlı gidecek. Lebron, İpmen yine Şanlıtay arkasında Nart'ın Kılıcı, Oğlum Doruk. Yani oldukça hızlı gidecek koşuda dört numaralı Sudoku'nun ben e, kazanacağını düşünüyorum. Ama her atın rakibi var. Ben rakiplerini, analizimi sizlere vereyim. Sizler e, farklı kurgular yapabilirsiniz. Rakipleri kim olur? altı numaralı Nart'ın Kılıcı aradan sonra iki bin yüz koştu. Üçüncü oldu. Bence Ahmet Çelik nezaretinde çok iyi koşacak. E, sonrasında yedi numaralı Şanlıtay, iki numaralı Lebron ve beş numaralı The Red Sonya. Bu safkan annesi Bavikalla kardeş. Bence uzun mesafede iyi koşabilir. Farklı ayaklarda alternatif bankomuz da var. Bu ayağı cazip kılmak adına at yazacaklar. Bu sıralamayı takip etmelidir. dört arkası altı yedi iki beş. Evet, altılı Ganyan'ın Beşinci ayağında ben bir yine riskli bir at önereceğim. Koşuya baktığımızda Baba Arif önde kaçan bir safkan. Kathan yine öyle. Özerdinç yine öyle ve aradan çıkacak uçurtma kısrak Alya'yla. Ben bunlardan Kathan'ın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Baba Arif çünkü çok kilo aldı. Alya'yla da e, bayağı bir e, nefes sıkıntısı yaşayacaktır diye düşünüyorum. Risk alacaksanız Müslüm Çelik'in çok iyi tanıdığı Kathan'la alabilirsiniz. Rakipleri kim olur bu koşuda? Kim gelse e, şaşırmam. Öyle bir koşu. Boztepe Bey, Baba Arif, yani birçok safkana özellikle Sungurlu e, bu safkan bin dört yüz son bin dört yüz yarışının e, dört tanesini yanılmıyorsam üst üste hiç geçilmedi. Bu pistte de son yarışını kazandı. E, Katan ve sonrası olarak sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Evet, Altılı Ganyan'ın e, son ayağı bin metrelik bir koşu. Bu koşuda da dokuz numaralı Taş Bebek bir adım önde ama biraz kulvarı sıkıntı. E, sebebine gelince pistteki son dokuz yüz çim yarışında sıfır elli sekiz koşan ve en iyi dereceyi yapan e, tek at ama tay yarışıdır. E, bu koşuya Bursa'dan iştirak edecek e, e, potansiyelli safkanlar var. Bunlardan Kibartay, annesi e, Bahdagül yavrusu Burkal, Yiğit Kız ve sınıf yavrular veren Özgün Bal'la kardeş, e, iyi dereceli Uçan Mavi ve seri pedikli e, Santigrat diyeceğim. dokuz arkası on bir üç yedi bahis oyun içinde iki on iki diyeceğim. Kurgumuzu da şöyle bir açalım arkadaşlar. İlk ayak bir arkası beş üç yedi dedik. İkinci ayak iki üç dört dokuz bence yeterli. Üçüncü ayak ufak kurgu yapanlar bir altı dokuzu ayırmasın. Sudoku banko dedik. E, zorda kalan beşinci ayakta Katana da kalemi kırabilir. E, son ayakta da dokuz bir adım önde olsa da ben riskli olduğunu düşünüyorum. Yine de takdir tasarruf sizlerin arkadaşlar. on bir üç yedi yanına önerdiğimiz e, safkanlar. Evet arkadaşlar, unutmayınız ki e, kurgu başka bir şeydir. Gerçekten e, anlatılanlardan, analizlerden e, ne anladığınızı kağıda dökebilme becerisidir. Bu sebeple bizleri sadece sizlere yardımcı olmaya çalışan, sizlere umut olmaya çalışan e, insanlar olarak değerlendirmelisiniz. Yani suçu kimseye atmamalısınız. Kazanırsanız da bu kendi başarınızdır bizim katkımızla. Kaybederseniz de kendi e, tercihinizdir diyeyim. Başarısızlık olmaz at yarışında. At yarışı bir denemeler oyunudur. Tutarsa tutar, tutmazsa e, bir sonraki sefere e, deyip e, önümüze bakarız. Evet, hepinize e, şimdiden yarınki yarışlar için bol şanslar diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.